Herkese selamlar. Fintables haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen, ne haber?
Hocam iyiyim, sağ ol sen.
Ben de iyiyim. Zirve tazeledik.
Zirve tazeledik. T L bazlı.
Endekste T L bazlı zirveyi kırdık. Umarım kalıcı olur. Dolar bazlı zirvesine de yaklaşık yüzde yirmilik bir orada marj var yanlış hatır-, hesaplamadıysam. yüzde yirmilik dolar bazlı zirveyi de inşallah kırarız. Oradaki gap'i kapatırız. Ama günün sonunda T L bazlı zirveyi öyle veya böyle kırdık. iki bin yirmi dört Temmuz ayındaki zirveymiş bu. E, hisseler tabii ki kimisi on beş bin endekste, kimisi yedi bin endekste biliyorsun. E, hani çok biz de endekse bakmıyoruz. Ölçütlerimizde benchmark olarak endeks almıyoruz. Çünkü yani biliyorsun BIST yüze giren var, çıkan var. İşte bazı fonların hareketlerinden dolayı çok primlenen hisseler var.
Tuhaf spekülatif hareketler de var.
Hareketler var. O yüzden o bir tarafa, ama günün sonunda da elimizdeki bir ölçüt aslında bu. E, dolayısıyla T L bazlı zirveyi kırmamız güzel. Umarım devamı gelir diyeyim, sana paslayayım.
Kesinlikle, çünkü yurt dışı iyi değilken tazeledik. O daha da anlamlı bir hale getiriyor. Dışında biraz teknoloji tarafında satışlar var. Faiz inecek mi inmeyecek mi beklentileri var F E D tarafında. Ee, ki işte Eylül'de bir faiz indirim bekleniyor ama halen enflasyonu endişe verici bulan e, yetkililer var. E, bir yanda böyle siyasetle ekonomik yönetimin kavgasını izliyoruz hala bir yandan. Yurt dışı taraf pek iyi gözükmüyor. Ona rağmen e, T L bazlı dediğin gibi zirvemizi tazeledik. Bilançolar sonrası bunun olması da yine başka türlü bir anlam taşıyor. Çünkü aslında genelde bilanço sonrası realizasyon olur. Yani beklentiler biter, aktır, karadır belli olur ve ona göre daha çok realizasyon olur e, ve bir miktar baskı görürdük. Böyle olmadığını görüyoruz. Bu önemli. Artık bundan sonraki süreçte on bir Eylül'deki faiz kararına odaklanacağız. İşte Ağustos enflasyonu gelecek Eylül'ün başında. üç aydır beklenti altı geliyor enflasyon. Piyasa katılımcıları anketinde on bir Eylül'e yönelik beklentiler üç yüz baz puanla şekilleniyor. Şu an bu daha ilk beklentiler, yani daha burada kurumların beklentileri vesaire yok. O yüzden daha çok erken bunları konuşmak için ama e, sanki üç yüz baz puanlık şu an için yerimiz var gibi gözüküyor. Bunlar olumlu çünkü bunlar yavaş yavaş bilançoları daha da güzelleştirecek unsurlar. E, şu anda risk iştahı yüksek. Dediğim gibi bir önceki zirveyi kırdık. on bir bin üstüne bir atamıyorduk, attık. E, bundan sonraki süreçte e, umarız e, dolar bazlı zirvemizi tazeler, yolumuza devam ederiz. Çünkü uzun zamandır borsa yatırımımız çok üzgün.
Yabancılar da sekiz haftadır alıma devam ediyor bu arada. Oraya da istersen birkaç kelime edelim. Hem hisse senedi tarafında alımlar devam ediyor. sekiz haftadır aralıksız. Geçen hafta işte borçlanma, işte tahvil tarafında e, satışlar vardı ama bu hafta yine alıma dönmüş. O da ayrı bir güzel olay aslında.
Kesinlikle e, bir gelişmekte olan ülke piyasalarında bir ilgi var. Son dönemde çıkan makaleler vesaire de takip ediyorum. Birazcık yani sadece Türkiye değil, birazcık gelişmekte olan ülkelere bir ilgi var. Bu biraz A B D'nin cazibesini yani yitirdi demek çok iddialı olur ama birazcık böyle artık bir doygunluk seviyesine gelmesinden de kaynaklanıyor bence. Çünkü A B D piyasaları yıllardır çok iyi gidiyor ve son bir yıldır falan artık çarpanlar da garip yerlere geldi. Bazı şirketlerin çarpanları dotcom krizi çarpanında, Intel gibi vesaire. O yüzden bence para kendine alternatif limanlar arıyor. Bu açıdan gelişmekte olan ülkelerde bence radarlarında.
Hisse bilanço tarafına geçelim. Torunlar Gayrimenkul'le başlayalım. Müthiş bir nakit var kasada. Bu zaten aslında yaklaşık bir buçuk iki yıldır sürekli konuşulan bir şey. Şu an e, net düzeltilmiş nakite baktığımızda on yedi milyar seviyesinde. Yıl sonunda otuz milyar bekleniyor ki bu da anlık piyasa değerinin yüzde kırk ikisi. Aslında asıl hikaye burada yapıyor. Sen birazdan detayları verirsin. Net kar tarafı geçen sene e, tek seferlik zarar vardı. Şu an yani bu sene gelen bilançoda beraber net kar gördük. O dönemde biliyorsun yani gayrimenkulde çok önemli olmasa bile e, Fintables tablomuzda net kar çubuğunun artı olması fiyatlama anlamında önemli. Alışveriş merkezinde A V M'dekileri zaten turizmle beraber konuşuyoruz seninle her hafta. Hem yayında hem yayın dışında. Orada daralan bir yatay bantta bir ziyaretçi sayısı var ama Torunlar tarafına baktığımızda aslında kira geliri de reel anlamda artmış gözüküyor. İstersen detaya inelim.
Daha az etkileniyorlar. E, A V M ciroları biliyorsun daralıyor yıllık bazda. Genel bir zaten perakendede zayıf bir dönem geçiyor. Bunu diğer şirketlerde de konuşuyoruz. Parasal sıkılaşma döngüsünden geçiyoruz. Faizler yüksek ve tabii ki bundan A V M'lerin nasibini almaması mümkün değil. Ama Torunların portföyü daha korunaklı. Özellikle Mall of İstanbul bu açıdan o kadar sert bir geri çekilme göstermiyor. Mall of İstanbul'un gelir anlamında, ciro anlamında büyümeleri güzel. O yüzden A V M tarafında da sektör kadar kötü etkilenmiyorlar. Dediğin gibi bunu uzun vadeli finansal yatırımlarda koyarsan o bahsettiğin net, net nakite yirmi iki milyarın üstünde bir net nakitten bahsediyoruz. Çok yüksek. Şu anda piyasa değerinin yüzde otuzu civarında. Birazcık hisse fiyatı baskılandı çünkü beklentiler daha iyiydi. Biliyorsun bir ertelenmiş gelir var burada. dört virgül yetmiş yedi milyar T L. Bunun hani yazılıp yazılmaması hikayesi vardı bu çeyrek. E, yazmadılar. E, daha sonraki çeyrekte bekleniyor bu. E, o çeyrek belki geldiği zaman bir miktar ilgi olabilir. Çünkü bizim G O bilançolarına da birazcık daha bir konvansiyonel bilanço gibi bakma alışkanlığı var. Halbuki net aktif değerinde veya başka bir yerde herhangi bir, bir bozulma yok. Sadece buradaki e, milyon dolarlık soru bu parayla ne yapacaklar? Çünkü bu net nakdin kimseye faydası yok. Temettü işte evet dağıttılar ama hani çok büyük bir temettü değil. İşte geri alım yapmıyorlar. Zaten geri alım yapmasınlar. O ayrı bir hikaye de. Hani bu net nakdin yatırımcıya faydası yok. O yüzden bununla ne yapacakları bundan sonraki hikayeyi bence biraz belirleyecek. Çok korunaklı, çok defansif duruyor ama hala hani o nakitle faizin inmeye başladığı dönem için bir şey yapmamaları soru işareti barındırıyor bence.
Ağzına sağlık. Ülker'le devam edelim. Birazdan küçüklere de geçeceğiz. Ülker tarafında da aslında satış ve FAVÖK tarafında beklentilere paralel net kar beklenti üstü geldi. Yaklaşık piyasa beklentisi dört yüz doksan dört milyon T L civarındaydı. yedi yüz yirmi milyon T L'lik bir net kar var ama burada geçen seneye göre aslında net kar tarafında çeyreklik bazda yüzde yetmiş iki, yıllık bazda yüzde elli sekizlik ilk yarı değerlendirme düşüş var. Aslında orası da önemli oluyor piyasa açısından en azından. Net kar tabii unsur baskıyı aslında e, ana unsurlar bastı ki finansal giderler, parasal pozisyondaki de aslında geçen seneye göre azalan kazanç. Ya piyasada Geçen senenin başında çok ciddi bir momentum vardı Ülker'de. Devamında aslında bilançolarda bunu destekledi ama son üç çeyrektir, hatta dört çeyrektir çok böyle o momentumu destekleyen finansallarda görmüyoruz. Burada tabii işte o zamanki kakao hedge'i de önemliydi. Önden almıştı, stok yapmıştı. Şu an o artık tek seferlik marjı da sağlayamıyor ama Ciro ve FAVÖK'ün çok az arttığı, net kârında baskılandığı Ülker diyebiliriz.
Bu tarafta stok artışlarının da hani artık normalleşmesini bekliyoruz. Çünkü yine bir toplu kakao alımından dolayı bir işletme sermayesinde problem yaşadılar. E, yılın ikinci yarısına dair beklentileri daha iyi. yüzde üç yani enflasyon düzeltmesinden sonra e, bir ciro artış beklentisi var. E, yine yüzde on yedi buçuk bir FAVÖK marjı var. Burada dediğin gibi yani mevsimsel olarak da çok dalgalı dönemler geçirebiliyor Ülker. Genelde yılın ikinci yarısı daha iyi sonuçlar getirir. E, üçüncü çeyrek biliyorsun işte okula dönüş dönemi. Daha sonrasında yine çikolata tüketiminin artması burada önemli. Çünkü çikolata marjlı iş. Yani evet bisküvit tarafı diğer bölgeler belki ciro artışına katkı yapıyor ama yazın çikolata tüketimi daha düşük. O yüzden birazcık e, havaların soğuması burada Ülker'e iyi geliyor çikolata tüketimini arttıracağı için. Türkiye tarafı yine fena gitmiyor ama yurt dışı tarafta problem yaşıyorlar. Yani hem Orta Doğu tarafında hem Orta Asya tarafında çok iyi sonuçlar yok. Orta Asya'da bir miktar Kazakistan ve Özbekistan'dan katkı aldılar ama Orta Doğu'da hem talep daralması var hem de çok yoğun promosyonlar vardı. O yüzden e, çok böyle parlak sonuçlar değil ama yılın ikinci yarısı için beklentiler daha iyi ve yani çarpanlar çok uygun duruyor. O yüzden hani yine gıda temasına yatırım yapanlar için bence bakılması gereken şirketlerden biri.
Katılım yemi tarafına geçelim. Geçen hafta da yorumlar vardı hani konuşulmadı etmedi diye. Tasarruf finansmanla varlık yönetimini, işte gelecek varlığı konuşacağız diye yorumda atmıştım YouTube'a. Olaylar yaşanmadan önce. <laughs> O yüzden not düşmek istedim. Bilanço ile başlayalım. Bilanço tarafında aslında net kar tarafı beklenen gibiydi. Hatta beklentinin bir tık üstü. Neden böyle diyorum? Katılım yemi net karını hesaplamak çok zor bir şey değil. Sözleşme büyüklükleri belli, yaptığım marj belli. E, geçtiğimiz çeyreklerle aslında biraz sağlamasını yapınca net kar tarafında çok beklenmedik bir sürpriz olmadı. Gayet iyi gelen bir net kar var. Faaliyet karı da gayet iyi. E, sözleşme büyüklükleri de büyüyor. Dolayısıyla bilanço tarafında bir problem yok. Ama bilanço sonrasında aslında o beklenen hareket olmadı. İşte sabah tavan açtı yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında tavan bozuldu. Hatta sosyal medyada paylaşımlar vardı. E, bunun sebebi de belliymiş diyebiliriz. Hafta içi gelen haberler oldu. Bir tanesi biliyorsun tahsisli sermaye artırımı yapacaktı şirket.
Bedelli.
E, bedelli. Bedelliye döndü. yüzde üç yüz bedelliye döndü. Dolayısıyla o bir negatif bir şey yazdı. Hemen ardından gelen işte Bursa'daki arazi için beklenen gelirden çok çok düşük bir gelir açıkladılar. O da bir negatif yazdı. Bunlar tabii çok önemli katalizörlerdi. Aslında bedelli bekleniyordu. Genel kurulda Mustafa abi var. Çok gidiyor genel kurullara. Ben de tanıyorum. E, o paylaşmıştı. Onun notlarından anekdot paylaşayım. Bedelli düşünüyoruz tarzı bir paylaşım vardı.
Oradan tahsisliye döndü. Tekrar bedelliye döndü. E, günün sonunda gelecek profes-, prospektif F K'ya baktığımızda, hesapladığımızda net kârda, e, çok pahalı bir şirket değil ama, e, dilimi ısırarak söylüyorum çünkü artık biraz e, hissenin fiyatlaması faaliyetlerden dışarı çıkmış, koptu. E, dolayısıyla o tarafta problem var. Dikkatli seçmeye çalıştım cümlemi çünkü dediğim gibi o haberlerden sonra da işte eksi üç, eksi beş devre kesti. Sonraki gün tavan oldu. Sonra baktık ki fonlar alım yapmış. E, dolayısıyla dikkat etmekte fayda var ama gelen bilanço aslında biraz boşa gitti diyebiliriz.
Ya şeyi söyleyelim bu arada, yani bizim bu programı yaparken hiçbir farklı bir ajandamız yok. Yani bunu açıklamaya gerek var mı bilmiyorum ama biz seninle hani sohbet etmeyi seven iki arkadaşız. Biz bu, bu program haricinde konuşuyoruz ve aşağı yukarı benzer şeyler konuşuyoruz.
Aynen.
O yüzden hazırlanırken de hani ona baktın mı işte sen ona bak şeklinde hani çok böyle birbirimize işte iş dağıtıp sonra yayına giriyoruz. Yani çok böyle hani ama onu alalım almayalım gibi bir şeyimiz yok bizim yani. Nasıl bir şey yani gerçi açıklamaya da gerek yok da ne bileyim bazen yorumlarda rahatsız ediyor. E dediğin gibi katılım evin fiyatlaması hani kötü habere iyi tepki, iyi habere kötü fiyatlama şeklinde oldu bugüne kadar. Bu biraz da bir problemli bir fiyatlama şekli. Çünkü normalde hani iyi bilanço iyi fiyatlanır. Yıllardır da böyle oldu. Burada biraz farklı dinamikler var. Ben biraz daha hani bilanço tarafında ve sektör tarafında kalmak istiyorum. Çünkü bizim işimiz bu yani her zaman. Aslında bilanço gayet iyi gözüküyordu. Ee, burada büyümelerin devam etmesini de bekliyorduk. Ama dediğin gibi bütün hikayeyi başka yöne çevrilen bazı haberler geldi. Çünkü değerlemeyi de yukarı iten bir borsa arsa hikayesi vardı. Ee, orada tabii çok büyük bir güven sorunu yaratıyor bence bu, bu piyasada. Çünkü daha önce de e, işte bir evimin yine satışa konu olması gibi beklenmedik haberler vardı. Yine aslında o haberlerin devamı geldi. Yani çok iyi bir sektör, çok hızlı büyüyen bir sektör. Tasarruf finansman işi bence düşünüldüğü gibi çok riskli bir iş değil. Sadece T L'nin daha stabil olmasına ihtiyaç duyan bir sektör. E, o açıdan e, ben daha yolu olduğunu düşünüyorum. E, ama e, çok ciddi bir güven sorunu yarattığını ve yatırımcı nezdinde de güveni tamir etmenin zor olacağını göz ardı etmemiz lazım.
Varlık yönetimi, gelecek varlık. Sevdiğin şirketlerden bir buçuk yıl falan oldu herhalde. Anlatıyorsun sürekli. Ben de senden öğrenmiştim. Hatta Oğuz'a da selam olsun. Oğuz da çok konuşuyordu. Takipteki alacak portföy büyümeye devam ediyor. Beklentiler e, aracı kurumlarda artık araştırma kapsamını almaya başladı. Birkaç tane kurumdan da beklenti vardı. Hemen hemen paralel geldi. üç yüz yetmiş milyon T L. Bu sektör de aslında hem faiz artışından hem de faiz indiriminden böyle karşılıklı ikisinden de yararlanan bir sektör. Neden? Tahsilat tarafı şimdi artacak. İstersen biraz da buradan detay verelim.
Beklentilere paralel, yani beklenti tabii veren çok kurum yoktu ama iki kurumun beklentisi vardı. Oraya paralel geldi sonuçlar. Pazartesi günü yani yarın bir analiz toplantısı yapacaklar yirmi beş Ağustos'ta. E, analiz toplantısından yarım saat önce de Gelecek Varlığın sunumu yayınlanıyor. E, saat iki gibi toplantı oluyor. Bir buçuk gibi de sunum geliyor web sitelerine. Sunum önemli çünkü sunumda biz tahsilatları nasıl projekte ettiklerini öğreniyoruz. Şu anda henüz sunum yayınlanmadığı için o tarafı göremedik ama sonuçlar e, fena durmuyor. Aslında hikaye düşündüğümüz gibi devam ediyor. Bu dönem genelde bireysel ve e, kredi kartı ağırlıklı olarak N P L biriktirme dönemi oldu.
E, ilk başta gelen portföylerin kalitesi daha yüksekti. Geçen seneki iskontolar daha düşüktü. O yüzden işte bu iskontoların tarihsel olarak niye işte bu kadar düşük diye sorguluyorduk. Artık biraz daha aktif, kalitesi düşük, biraz daha toparlanması zor portföy gelmeye başladı ve burası dengelendi aslında. Ee, yine ciddi bir e, portföy alımı var. Tahsilat oranı yüksek. Biz bu arada başka şirketlerin biliyorsun sunumlarına da bakıyoruz. Ünlünün altında bir varlık yönetim şirketi var.
Aynen.
İstanbul Varlık. İstanbul Varlık e, yani ünlü sunum yollarken diğer varlık yönetim şirketlerinin de marjlarını koyuyor. Bu güzel bir mukayese şansı veriyor bize.
Karşılaştırma bir tablo yolluyor.
Burada ciddi anlamda altı aylık dönemde tahsilatını görüyoruz gelecek varlığın. Yine tahsilat bölü, bölü satın alınan para ki en sevdiğimiz metriklerden biri bu. En yüksek şirket gelecek varlık. otuz dokuz buçuk milyar toplam portföye ulaştı ve faiz indirim döngüsüne gayet yüksek bir portföye giriyorlar. Neden faiz indirim döngüsü diyoruz? Tahsilat kapasitesinin artacağını düşünüyoruz. Çünkü faiz indiği zaman refinansmanla insanların bu tahsilatları kapatma ihtimalleri daha da fazla artacak. E, o yüzden biz iki bin yirmi altıda daha yüksek tahsilatlar, daha güçlü artışlar görebiliriz. Tek bir şartla tahsilatların enflasyonun büyüme şartıyla şu ana kadar bununla ilgili bir sorun yaşamadılar. Ama bunu izlemekte fayda var. E, evet yani hikayemizin e, çalışıyor olması ve düşündüğümüzün oluyor olması sevindirici oldu.
Tuborg. Tuborg tarafında aslında çok konuşmuyorduk çünkü piyasa öncesi işlem platformundaydı. Geçen sene Q üçe kadar, Q üçün sonuna kadar Eylül ayında hatta yayın paylaşılmıştı yirmi Eylül'de. yirmi üç Eylül'den itibaren ana pazarda işlem görmeye başlamıştı. Biliyorsun buradaki en büyük fark piyasa öncesi işlem platformunda sürekli işlem görmüyor. Dolayısıyla hacim çok az, likite çok az. Hani değil programda konuşmak, portföy alırken bile dikkat etmek gerekiyor. Sonrasında faaliyetleri falan çok iyiydi çünkü bilançosu. Ana pazara geçtikten sonra da aslında yüzde beş halka açıklığın üzerine çıktı. yüzde beş virgül on hatta yanlış hatırlamıyorsam. Finansallar gelmeye devam ediyor. Eleştirdiğim bir kısım var. Faaliyet raporu ve, raporu ve yatırım sunumu bence Tuborg'a yakışmıyor. Yani biz hep bahsediyoruz. Yeni halka arz olmuş şirketler buna çok önem veriyor. Orada biraz da şirketi daha çok tanıtmak istedikleri için de tabii ki bunu hep konuşuyoruz ama günün sonunda gerçekten güzel sunumlar görüyoruz. İşte eskiden arz olmuş şirketlerde bunu görmüyoruz. Tuborg'da yani çok iyi sonuçlar bence. Ee, hem marjlar gelişiyor hem satışlar reel anlamda büyüyor. Gelecek beklentileri iyi. Pazarda özellikle yatırımlar devam ediyor. Tuborg yatırımlarına devam ediyor. Ya faaliyet raporunda çok bir şey yok. Yatırım sunumu da yok. Ama faaliyetlere gelecek olursam satışlar büyüyor. Brüt kar marjı hani biliyorsun mevsimsellik olduğu için ilk altı ay ilk altı ay değerlendirmek istiyorum. yüzde kırk dokuzdan yüzde elli sekize artan geçen bir brüt kar marjı var. Yine faaliyet kar marjında on beşten yirmi bire altı puanlık artış var. Net kar tarafında artış var. FAVÖK tarafında artış var. Gayet güzel. Global tarafta biraz onu araştırdım yayın öncesinde. yüzde yedilik bir büyüme var bira pazarında, yüzde altı yüzde yedi arasında. Türkiye daha çok büyüyor. yüzde dokuz civarında bir yıllık büyüme var. Ee, onun dışında Tuborg yatırımları da yapmaya devam ediyor. Biliyorsun kendi ürettiği ürünler dışında distribütörlük yapıyor. Çoğu marka var. Burada şimdi telaffuz etmeyelim e, isimlerini ama en sonunda yine yüksek alkollü ürünlerde bir distribütörlük aldı. Dolayısıyla benim bu bilançoda, bilanço döneminde beğendiğim şirketlerden biri oldu.
Alkol sağlığa zararlıdır diyelim.
Zararlıdır, kamu spotu yapalım.
Ee, ben de bir iki Efes toplantısından hani bilgi vereceğim. Çünkü dediğin gibi yani burada bilgi konusunda maalesef e, kısır bir sektör ve şirket. Yani faaliyet raporunda veya sunumda çok fazla bilgi, bilgi yok. Ama işte burada tabii ki diğer hani rakibi Efes'ten hani birazcık bilgi geliyor. Burada bira grubunun e, toplam yani yatırım harcamalarının satışları oranı yüksek. Bunu sorduğumuzda Efes'in verdiği cevap e, Türkiye'de kişi başı bira tüketiminin artacağını düşünüyorlar. E, bunun da potansiyeli aslında toplam nüfusun içinde bira tüketen oranı çok düşük olması. Yani Türkiye'de yüzde yirmi beşmiş bunun oranı. O yüzden e, burada bir potansiyel olduğunu düşünüyorlar. Marjların gelişiminde, yani marjların büyümesinde de şöyle bir e, etki olabilir. Şimdi biliyorsun restoran e, sektöründe zor bir altı ay geçti. Özellikle işte ilk çeyrek işte hem havalar iyi gitmedi, hem işte Kartalkaya hikayesi bayağı bir insanları e, üzdü vesaire. O anlamda yani Big Chefs'in toplantısından da hepsini biraz aslında, aslında karıyorum yani.
Evet.
Bu arada hepsinin notları var. Hı hı. Fintables'a ulaşabilirler. Restoranda e, tüketim alışkanlığı azalıyor ilk altı ayda. Yani biz restorana gidiş oranlarında düşüş görürüz. Fakat market satışları artıyor. Şimdi bu marjı destekleyici olabilir. Çünkü restoran mal alırken çok daha biliyorsun toplu ve iskontolu alır. Ee, ama bunu marketten alan bireysel de marjların daha yüksek ola, yani bu tamamen benim şahsi e, çıkarımım, belki böyle olmayabilir ama hani ben marj artışını biraz buna bağladım. Çünkü evde e, tüketmek ve evde birayı tüketmek alışkanlığı e, artmış gibi duruyor. Çünkü dışarıdaki maliyetler, dışarıdaki fiyatlar çok daha yüksek. Sen de takip ediyorsun.
Aynen öyle.
Hani böyle bir not düşeyim dedim. Tuborg tarafında anekdot olsun yani.
Gayet güzel. E, ağzına sağlık. Son olarak da Koton. Bu da iyi gelmeyen sonuçlar ama iyi gelebilir mi sonuçlar <laughs> gibi bir şey.
Aynen. <laughs>
Bilmece. E, ya Ciro tarafında yüzde dokuzluk bir düşüş var ama analiz toplantısından da notları birazdan paylaşırsın.
Hı hı.
Brüt kar marjı yükseliyor. İlk altı aylık baktığımızda işte FAVÖK tarafından marjlar iyileşmeye devam etmiş. E, mağaza açılışlarından ziyade mağaza verimliliğine odaklanmış. Ben de senin notlarından baktığımda işte diğer rakiplere göre mağaza metrekaresi çok büyük ama verimlilik az. Dolayısıyla e, verimliliği arttırmaya çalışıyorlar. Burada değerli T L problem çünkü ihracat tarafında büyümek istiyorlar. E, değerli T L'nin bir diğer problemi de bu bizim de gözlemlememiz. Yurt dışına ithal eden markalarda aslında o etiket artık değişmiyor. Hani işte Inditex grubuna da bakmak lazım. Diğer Euro'yla çalışan, e, Türkiye'de ürün satan firmalara da bakmak, baktığımızda e, Euro'yla aldıkları için dolar Euro'yla aslında oradaki e, fiyatlarına artış yapamıyorlar. Dolayısıyla Koton için bu marjı arttıramayan, ya ciroyu arttıramayan bir şey. Çünkü rekabet etmesi için dinamik fiyatlama yapması lazım. Dolayısıyla buradaki fiyat geçişlerinin durduğunu görüyoruz. Ama günün sonunda dediğim gibi bu çeyrekte çok beğenmediğim sonuçlar benim. Ee, sen katılmayabilirsin. Ama gelecekte işte marjlar artıyor. Ciro da buna eşlik ederse e, güzel sonuçlar olabilir mi dedirten finansallardan.
Daha önce hangi şirket için konuştuk hatırlamıyorum ama bizim hani amacımız işte iki çeyrek sonraki bilançoyu hani birazcık e, anlamaya çalışmak olabilir.
Aynen. Geçen haftaydı.
Buradaki hani hafta sohbetler konuşalım dememizin sebebi de aslında birazcık geleceğe dönük neler yapabilir e, deşmek. E, burada toparlanma emareleri var. Yani özellikle e, marjlar tarafında. Ciro tarafına henüz yansıyan bir şey yok ama e, önümüzdeki dönem için olumlu sinyaller var. Şimdi bu arada halka arz fiyatının çok altında. E, onu söylemek lazım. Hani son dönemin e, birazcık hani olumsuz halka arzlarından oldu. E, yarı fiyatında gibi.
Yarı fiyatında diyebiliriz.
Hatta enflasyon falan koyarsan daha da olay dr- dramatik bir hale geliyor. Şimdi bir kere finansman yapısı itibariyle diğer perakende şirketlerine göre daha iyi duruyor. Yani niye? Mesela kredi kartı komisyon oranları daha düşük. Burada hem işte nakit tahsilat oranı daha yüksek e, diğer perakendecilere oranla, hem de burada belli ki anlaşmaları gereği daha düşük komisyonlarla çalışıyorlar. Bu bir kere bir avantaj. E, çünkü faiz indikçe bu tarafın daha da e, daha o tarafı rahatlattığını göreceğiz. O yüzden amaç biraz e, dövizin daha normal artması ve yurt dışı tarafın biraz daha destekleyici olması. Orta Doğu tarafına çok çok ilgililer, analiz toplantısında da çok geçti. Orta Doğu'da hızlıca büyümek istiyorlar. Rusya tarafı birazcık sorunlu. Rusya bizim çok hızlı faiz arttırdı. Rusya Merkez Bankası savaş e, finansmanıyla alakalı. Şimdi birazcık indiriyorlar. E, o, o tarafta da faiz indirim döngüsü başladı ama yüksek faiz, yani yüzde yirmilerin üstünde şu an Rusya'da, Rusya Merkez Bankası'nın faizleri. O yüzden Rusya'da da, da birazcık problem yaşadılar. Genel anlamda hani ikinci yarıya dair beklentiler biraz daha olumlu bu tarafta. Amortisman yüksek. Amortismanın yüksek olması bize şunu düşündürür. O yüzden e, açıklama gereği duyuyorum. Yüksek amortisman acaba FAVÖK olduğundan daha mı iyi gösteriyor? Biz bunu işte telekomlarda falan konuşuruz biliyorsun. Ama daha Koton mağazaları biliyorsun daha büyük. Yani böyle her şeyin olduğu, işte kazakların bir yerde olduğu, tişörtlerin bir yerde olduğu, diğer rakip, rakibine göre, Mavi'ye göre, Suwen'e göre vesaire göre falan daha daha büyük mağazalar. E, bu arada e, Suwen çok iyi bir örnek değil. Yani diğer perakendecilere göre, göre daha e, büyük mağazaları.
Anladım.
E, o da daha yüksek amortisman yaratıyor. E, büyük mağazalar. E, o açıdan e, bütün bunları alt alta koyduğumuzda hani gelecek için iyi sinyaller veren bilanço ama tabii ki izlemek lazım. Yani bir iki çeyrek sonra sonuçlarla tekrar değerlendirmek lazım.
Kredi kart komisyonuna da çok güzel detay verdin. Orada şunu eklemek istiyorum son olarak. Aslında biz de bazen yapıyoruz bunu ama e, sektörde de var, sosyal medyada görüyoruz. İşte faizler inecek, kredi kartı komisyonları düşecek diyoruz.
Hı hı.
Koton'un mesela dipnotlarına baktığında geçen seneye göre kredi kartı komisyonu hiç artmamış neredeyse. Yani yüz elli beş milyondan yüz altmış yedi milyona çıkmış. Dediğin gibi orada artık şirketin ciro büyüklüğünden veya anlaşmalarından, uzun vadeli anlaşmalarından e, bankalar çok iyi bir anlaşma yapmış. Dolayısıyla aslında bazı ezber yorumlara dikkat etmek lazım. Not düşmek lazım.
Bu hafta doksan dokuzuncu bölümü bitiriyoruz. Haftaya yüzüncü bölüm. yüzüncü bölümden izleyicimize söyleyelim. Ali Cenk Gözen'i yorum yağdırın. Bir şeyler hediye etsin. <laughs> yüzüncü bölüme Yunus Şahin konuk olacak. Diğer konuklarımız olacak mı olmayacak mı? Sürpriz olsun.
Yaşar abi keşke getirsek ama gelemeyebilir o.
Yaşar abi <laughs> Yaşar abiye selam olsun.
<laughs>
Seviyoruz onu da. Hafta yüzüncü bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere.